Hepinize merhaba arkadaşlar. Russian Fishing dördün altıncı bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber dip oltacılığı hakkında yeniden bilgilendirmeli, hem dip hem spin oltası kullanacağımız video ile karşınızdayım. Şimdi ilk olarak haritamızı önce açalım. İlk meramız on kırk dörde gideceğiz arkadaşlar. Bakalım on kırk dörtte neler var. Şurada gösterdiğim yere gideceğiz. Evet arkadaşlar, on kırk dörde geldik. Şimdi şuradan makara klipsimize bakacağız birazdan. Bunun on olduğunu bildiğim için on olarak attım. Şimdi diğerlerini kontrol ediyorum. Hemen bakıyorum. Evet, bu da on metredeymiş. Hepsini on metreye sallayacağım. İnşallah mera açıktır. Hızlı hızlı çapak balığımızı kasmış oluruz. Dediğim gibi arkadaşlar, dip oltasında para kazanmak için ve sazan olta balıkçılığını geliştirmek için kullanacağımız bir unsur. Hem üç tane dip olta olmasının avantajımız var, hem de kolay kolay hani çok zorlanmadan çapak balığını tutup para kazanma olasılığımız çok yüksek olan bir sistemdir dip oltacılığı. O yüzden şimdi dip oltacılığı serüvenimiz başlıyor. Ben bir saat boyunca dip oltası atacağım. Gelen balıkları da büyük ihtimal en sonunda göstereceğim. İnşallah meramız sağlamdır bugün. Şimdilik size iyi seyirler diliyorum. Bana da uzun bir süre, bir saat burası olacak, bir saat spin olacak. Serüven başlıyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir on dakika geçti. on dakika boyunca çapak balığı harici havuz balığı tuttum. Hani hiç çapak gelmedi. Şimdi ben oltaları toplayacağım. Mera değiştireceğim. Diğer meraya gideceğim şimdi. Şu oltaları hemen toplayayım. Ortadaki oltaya da balık geldi zaten. O da büyük ihtimal havuz balığıdır. <clears throat> Bekliyorum. Aldı. Güzel ama havuz balığı bu da belli. Evet, havuz balığı geldi yine. Evet arkadaşlar, geldik yirmi bir altmış yedideyiz. Bakalım buralara sallayacağım şimdi üç oltayı da. Bakalım burada nasıl bir verim alacağız. Eğer burada da bulamazsak başka bir mera var. Büyük ihtimalle meraya gideceğim. Ama buranın boş geçtiğini ben hiçbir zaman görmedim. Büyük ihtimal buradan devam edeceğim balık tutmaya. Serüven benim için şimdilik başlıyor arkadaşlar. Bu kaçıncı söyleyişim bilmiyorum ama hepinize iyi seyirler diliyorum. Hemen video hızlandırılmış haline geçiyorum.
Evet arkadaşlar, aradan tam bir saat geçti. Olan balıklarımız bunlar. O havuz balıklarından itibaren çoğu balığı da bıraktım zaten, bilmiyorum hızlandırılmış tarafta görebileceksiniz. Şimdi şunlara kafaya bakalım, hemen bir satışını yapalım. Şimdi ilk balığımız bu. Aynen otuz yedi gümüşümüzü buradan aldık. Çok iyi. Kızıl gözümüz de var. Kızıl gözümü de vereceğim şimdi. Ağırlık dedim. beş tanesi on bir gümüş de buradan aldım. Toplam kırk dokuz gümüş diyelim, yuvarlayalım hesap direkt. Şimdi balık pazarına bakalım. elli gümüş de burası yaptı. Toplam doksan dokuz gümüş mü yaptı? otuz yedi, aynen kırk dokuz, elli daha doksan dokuz gümüş yaptı. Şimdi hemen Belaya Nehri'ne geçelim. <coughs> Evet, şimdi Belaya Nehri'ne geldik. Bir saatte ortalama burada takılacağım. Bakalım karşılaştırma yapacağım. Ya Belea'da X P daha çok alacağım farkındayım. Ama benim amacım X P kasmak değil. Benim amacım dip oltacılığımı geliştirmek olduğu için Belea'ya çok gelmiyorum. Ha, para geliyor mu? Güzel para da çıkıyor ama dip oltacılığı daha eğlenceli gibi şu an. Çünkü ben de spin'i çok seviyorum normalde. Ama dip oltacılığını oyunda yapmamız gerektiği için mecbur yapıyoruz. Hadi bakalım, ilk oltamızı atıyorum. İlk balıktan itibaren bir saatlik serüvenim başlayacak. Tekrardan.
Evet, çok iyi. İlk vuruşumu aldım. İlk balığım geliyor şu an. Şu an şöyle göstereyim. Yukarıda sağ üstte on yedi yirmi üç oldu saat. Oyunun bir günü, gerçek hayatın bir saati. Şimdi bundan itibaren başladım. on yedi yirmi üçte başladım. Oyunun ertesi günü on yedi yirmi üçte bitmiş olacak. Hadi şimdiden size de bana da rast gelsin.
Abi gerçekten bu nasıl bir balık bilmiyorum ama bu kadar saçma aksiyon olan bir balık ben hiç görmedim. Ne bu? Sibirya somonu mu? Abi bu kadar iğrenç bir aksiyon olan balık görmedim ben ya. on beş dakika mıydı? Kaç kilosun sen? üç mü? üç kilo bile değilsin ya. Bitirdin beni be. Vallahi bitirdin. Tut al şunu ya. Gerçekten bitirdi beni ya balık. Yemin ediyorum balıkla on beş dakikadır uğraştım, uğraştım, uğraştım. Yani şunun kadar X P veremedi bana. on beş saniyede çektim ya. Bu arada seviyemizi de on dört yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Biraz daha tutup devam edeceğim balık tutmaya. Ya kafam çok karıştı, cümlelerim karıştı. Tutup tutmaya devam ediyorum ne demek ya? Bu kadar saçma bir şey ama vallahi çok sinirlendim abi öbür Simirya somonuna. Simin Simirya somonu dedim ya. Simirya ne ya? Ben devam ediyorum abi balık tutmaya. Evet arkadaşlar, şu an son oltamı attım. Ortalama elli yedi dakika olmuş. Şu arkadaş yüzünden zaten bütün dakikalarım hiç oldu. Ama balık şeyleri güzeldir. Yani şu an tuttuğum balıklar güzel para veriyordur. Şu oltamı da hemen çekiyorum. Koşa koşa gidiyorum hemen. Kaç gümüş <laughs> kazandığıma bakmaya. Hemen şunu çekeyim. Aha, son anda bir tane gölge aldım. bir yüz, çok güzel. Havadan on beş, on gümüş geldi. Hadi bakalım gidelim şimdi. Şunları önce kafayı kontrol ediyoruz. Ne var? Gölge balığımız var iki tane. Hemen şunları verelim. Biri bin yüz, biri bin üç yüz. Çok iyi. elli bir gümüş buradan aldık. elli bir buçuk. Başka da vereceğimiz yok. Bakıyorum seksen dokuz gümüş de buradan aldık. Yani balık zaten para verenleri görüyorsunuz. İşte bir kilo üzeri gölge balıkları, yarım kilo üzeri alabalıklar vesaire vesaire. Ha, spin oltacılığı bak bugün mesela çok güzel geçti. O yüzden karımızı spin oltasından yaptık. Canınız sıkılırsa dip oltasından gelin. Bakın bir saatte yüz elli gümüş kasabiliyorsunuz çok rahat. O arkadaş binmeseydi bana <laughs> daha fazla kazanma ihtimalim vardı da. O Sibirya somonu beni on dakika oyaladı. on on beş dakika arası oyaladı beni. O yüzden yapacak bir şeyim yok.
Şimdilik bu videoyu burada bitiriyorum. Heh, şöyle bir şey var. Makineyi yapmamız lazım. Makineyi yapacaktık. Onu da göstereyim hemen size. Şimdi şu makineyi hemen çıkartıyorum şuradan. Ulan yanlış tıkladım. Hı. Şunu çıkarttık. Hemen Sivrisinek Gölü'ne geçiyorum. Hızlı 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 hızlı. Tamam. Abi buradaki çok uzak ya. Yürüyemeyeceğim şu an. Dur Dönemeçli Dere'ye geçeyim hemen. Buradaki gerçekten çok uzak. Hemen Dönemeçli Dere'ye gidelim. Geldik. Hemen şuradan atölyemize gidiyorum. Hemen sürtünme freninde Choose and Analog'a tıklıyoruz. Şu mavi olanı taktım. Ayrıyetten var mı başka takmam gereken bir şey? Gerek yok. yüz elli dört gümüşü buraya verdik. Tamamdır. Şimdi bu kadar. Ortalama yirmi beş dakika ya da yarım saat içinde bu bitmiş olur. Videoyu da burada bölüyorum. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika oyunda A F K kalacağım. Hiçbir şekilde ilerleme yapmıyorum video dışında. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin için bilgilendirici bir video yapmak istedim. Bölüm altıyı bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.